Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bugün özel bir oyunun videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Xbox tarafından bir açıklama gelmişti ve bazı Xbox özel oyunların diğer konsollara, diğer platformlara geleceği söylenmişti. Ve bunlardan birisi de bence aralarındaki en özellerden birisi olan HiFi Rush geçtiğimiz günlerde PlayStation 5'te erişime açıldı. Bu videoda ben de biraz da HiFi Rush'ın PlayStation 5 tarafındaki özelliklerinden bahsedeceğim. Kısa da bir oyundan bahsedeceğim elbette. İsterseniz hemen videomuza geçelim. HiFi Rush geçtiğimiz yılın başlarında çıkış yapan bir oyundu ve Tango Gameworks'ün geliştirdiği bir oyun. Aslında daha öncesinde bir duyurusu yapılmamıştı. Birden bir sunumun içerisinde bu arada HiFi Rush'ta çıktı, işte Tango Gameworks'ün yeni oyunu diye duyurulmuştu. Ve hani bu şekilde bir reklam kampanyası yapılmadığı halde gerçekten de güzel bir yankı uyandırdı oyuncularda ve insanlar da aslında oyunu beğendi. Tabii ki eleştiriler vardı. Hani Xbox'ın özel oyunu böyle mi olacak falan diye eleştiriler vardı. Kısmen katılıyorum bu eleştirilere ama oyun için böyle bir eleştiri yapmak yanlış. Bunun için Xbox'ı eleştirebiliriz. Oyunun kendisi gerçekten de özellikle müzikleriyle ki ses tasarımında zaten Game Awards'ta yılın sonunda ödül de almıştı. Oyun gerçekten de eğlenceli, keyifli bir oyun. Aslında biraz da böyle eski tarzda alıştığımız oyunlardan hani böyle biraz da ritmik bir yapısı var. Aslında biraz da değil, tamamen ritmik bir yapısı var. Oyun bunun üzerine kurulu tamamen. Bu yüzden tabii ki müzikler de önemli. Oyunun zaten bu ses kısmı oldukça başarılı. Hatta oldukça fazlasıyla başarılı. Bunun dışında oyunun içeriğine baktığımızda hani sonuçta evet müzikler iyi ama oyunun hani oynanış kısmı nasıl? O kısmı da gayet keyifli, eğlenceli. Yine müzikle bağlantılı bir noktada olduğu için ve o güzel işte çizgi film tarzındaki grafikleriyle birlikte gerçekten de hani eğlenceli bir oyun. Mesela yine Xbox özel oyun olarak konuşabileceğimiz Xbox One'un çıkış oyunlarından birisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Insomniac Games'in, o zaman tabii PlayStation daha satın almamıştı. Insomniac'ın Sunset Overdrive diye bir oyunu vardı. O da mesela öyle çok konuşulmamıştı ama bence çok eğlenceli, çok keyifli oyunlardan birisiydi. HiFi Rush'ta tam o klasmanda bir oyun. Gerçekten de eğlenceli bir oyun. Ama bence oyunun en büyük eksisi şuydu. Yine güzel bir oynanış süresi vardı ama oyun böyle yarısına geldiğinde artık yavaştan hani tamam ya ben yeteri kadar deneyimimi aldım buradan diyebileceğiz bir oyunda. Hani eğlencesi bir noktada bitiyordu. Eğlence bittiği noktada sizi daha fazla ileriye götürecek, atıyorum işte farklı oynanış mekanikleri, sürükleyici bir hikaye gibi detaylar da olmadığı için hani insanlara böyle girdim, atıyorum kimi işte 20 saatte oyundan eğlencesini almıştır, bitirmiştir. Kimi 4-5 saatte. Benim için bu yaklaşık olarak 8-9 saat sürdü. Sonrasında tamam dedim, bitti yani benim eğlencem bu kadardı deyip kapattım. Ama genel olarak hani tabii keyifli, güzel bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Bir anda çıkış yapmış olması da hani güzeldi, bir sürpriz oldu bizim için de. Uzun zamandır böyle hep kötü sürprizler var oyun dünyasında. İyi sürpriz çok az oluyor. Bu yüzden keyifli bir oyun yani. Oyunu kısaca bu şekilde anlatabilirim sizlere. Tabii şimdi Xbox tarafında bu oyunu zaten oynadık. Biliyoruz yani oynayanlar oynadı. Xbox tarafındaki bence en güzel artısı Bethesda, Microsoft bildiğiniz gibi bu ZeniMadia, yani Bethesda'nın da bağlı olduğu şirket satın aldığı için oyunlar direkt ilk günden Game Pass'te vardı. Bu yüzden hani çoğu oyuncu, Game Pass olan çoğu oyuncu o dönem oynamıştır diye tahmin ediyorum. Tabii şimdi PlayStation tarafında böyle bir durum söz konusu değil. Oynamak için oyunu direkt satın almanız gerekiyor. Peki gerçekten de satın alınır mı PlayStation tarafında? Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Eğer Xbox'ta oyunu oynadınız, bitirdiniz veya işte keyfini aldınız, eğlendiniz. Şimdi PlayStation 5'iniz de var mesela atıyorum. PlayStation 5'i tekrar almaya gerek var mı? Gerek yok. Hiç gerek yok. Çünkü öyle bir oyun değil zaten. Tekrar çok istiyorsanız yine Xbox'ta oynayabilirsiniz. PlayStation hiçbir ekstrası yok. Yani bu şöyle. Assassin's Creed'i mesela hem PlayStation hem Xbox'ta almanın bir mantığı yok. Mesela PlayStation oyunları PC'ye geldiği zaman insanlar tekrar almayı falan planlıyor. Bunun sebebi PlayStation'dan daha farklı bir grafikle, daha ultra bir grafikle çıktığı için insanlar PC'de almak istiyorlar. Ama bu durum konsol arasında çok da önemli değil. Çünkü görüntü anlamında, performans anlamında hemen hemen Xbox'la PlayStation zaten aynı olduğu için o tarafta bir fark yok. PlayStation'ın burada bence sunduğu tek fark şu, o da kontrolcüsü. Bence PlayStation'ın yeni nesil hep konuşuyoruz. Oyunlar, işte terafloplar, işlemcisi, şusu busu hep konuşuyoruz. Bazısı işte Xbox bazı konularda önde, PlayStation bazı konularda önde. Ama bence bu iki yarış arasında, bu yarış arasında bir cihazın diğerine fark attığı en büyük bölüm kesinlikle PlayStation'ın kontrolcüsü. PlayStation 5 kontrolcüsü DualSense ile birlikte bence Xbox'ın bu konuda ciddi anlamda önüne geçiyor. Bunun dışında oyunlar olsun, hani oyun tarafında da PlayStation biraz daha iyi ama orada artık PlayStation'da biraz geride kaldığı için onu da inanılmaz bir artı olarak sayamıyorum. Zaten işlemciymiş, teraflopmuş, bunlar da hemen hemen aynı. Çok bir zaten olayı yok bunların artık. Ama dediğim gibi DualSense özelliğinde PlayStation bir aile önde. Ve bu oyun da ritim tabanlı bir oyun olduğu için PlayStation 5'in bu DualSense'in haptik feedback'i sayesinde aslında bu ritmik, yani oyunun müziğini sadece hoparlörden duymuyorsunuz. Bir yandan da kontrolünüzde hissedebiliyorsunuz. Bu da yani gerçekten de güzel oluyor. İşte saldıracağınız zaman atıyorum sadece müziği dinlemeniz gerekmiyor. Bir yandan kontrolden hissedebiliyorsunuz. Bu da sanki böyle hani o müziğe siz eşlik ediyormuşsunuz gibi, siz de o müziğin içindeymişsiniz gibi hava yaratıyor. Kesinlikle güzel bir deneyim ama yine söylüyorum, daha öncesinde oynadıysanız bunun için alın, bunun için de alınmaz. Yani DualSense'de şöyle iyi hissettiriyor diye de kesinlikle alınmaz. Ama diyelim ki oyunu daha önce oynamadınız ve PlayStation 5'e çıktı, sizin de PlayStation 5'iniz var. Bu durumda alınır mı? Fiyatına bir bakın. Fiyatı eğer sizi yormuyorsa bence gönül rahatlığıyla alınabilir. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Biraz dediğim gibi eski tarzda olduğu için oynanış tarafı çok eğlenceli bir oyun. Dediğim gibi orada hani eğlenme bittiği gibi oyun bitiyor. Bunun dışında bu DualSense dışında baktığımızda aslında Xbox'takinden çok da farklı bir deneyim sunduğunu söyleyemem ama bence bu DualSense'le birlikte PlayStation gerçekten orada farkını koymuş durumda. Bir Xbox oyununun da aslında PlayStation'da daha güzel, daha eğlenceli, güzel değil mi? Daha eğlenceli çalışıyor olması da bence güzel bir durum yani. Enteresan da bir durum. Bu yüzden dediğim gibi eğer hani bu durum ilginizi çektiyse, daha önce Xbox tarafında oynamadıysanız Ve fiyatı da sizi yormuyorsa belki indirim zamanında değerlendirilebilir ama bence alınacak, kütüphanede durması gereken bir yapım. Dediğim gibi gerçekten de eğlenceli bir yapım. Müzikleri kullanımı, bu ritmik dövüş kısmını çok iyi yaptığını ben düşünüyorum. Bunun dışında açıkçası çok fazla daha aktaracak bir bilgi elimde maalesef yok. Bu yüzden hemen sizlere sorayım. Siz HiFi Rush'ı oynamış mıydınız? Tavsiye ediyor musunuz? PlayStation sahibi olanlara yorumlarda lütfen belirtin. Tavsiye ediyorum etmiyorum diye belirtin. Ben de hepsini dikkatle okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.